Ödeyecektiniz. Ne kadar bir metrekare için? dört yüz metrekare için bu sokaklardan Beykoz Belediyesi'ne geldiğinde
Sayın Muhtarımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Mevlana diyor ki, pergel gibiyiz. Bir ayağımız sıkı sıkıya Allah yolunda, diğer ayağımızla yetmiş iki milleti dolaşıyoruz. Mevlana'nın bu sözü bize ilham verdi. Biz de pergel gibi bir ayağımızla sıkı sıkıya Beykoz'u güzelleştirmeye, Beykoz'u daha yaşanılabilir bir şehir, kent haline getirmeye, Beykozlular için çalışmaya ayırdık. Diğer ayağımızla da Beykoz'u sokak sokak, mahalle mahalle, köy köy dolaşıyoruz. Bugün buradayız. Acı dertlerinizi dinlemeye geldik. Başkanımız da burada. Ne derdiniz, ne sıkıntınız varsa başkanımızla çekinmeden, sıkılmadan paylaşabilirsiniz. Başkanımız da sizinle dertleşmeye geldi bugün. Onun da tatlı bir derdi var. Nedir tatlı dert? Tatlı dert diye aşka, sevdaya denir. Başkanımız Beykoz'a olan aşkını, Beykoz için yaptıklarını ve yaptıklarından duyduğu mutluluğu şimdi sizlerle paylaşacak. Unutmayalım ki acılar paylaştıkça azalır, mutluluklar paylaştıkça çoğalır. Şimdi çok büyük alkışlarınızla Sayın Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Evet, Tokatköy'ün güzel insanları, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Akşamın bu saatinde, gecenin daha doğrusu heyecanla bu yapılanları dinlediniz. Ben de size bazı bilgiler aktaracağım. Sonra da değerli muhtarımın sözlerine cevap vereceğim. Şimdi diyecek ki bana cevap verme diyecek. Nerede muhtar? Nereye kayboldu? Ha, kaybolmadı. <clears throat> Muhtar şöyle bir şey özelliği var. Konuşuyor. Ondan sonra der ki başkan bana bir şey demesen der. Böyle bir özelliği var. Güzel bir özellik o. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Bugün günümüz Tokat'a ayırmıştık. Önce bir esnaf tanıması yaptık. Sizlerle birlikte. Ses gitti, kusura bakmayın. Akşam da burada sizlerle birlikte bugün iyi bir toplantı yapacağız.
Arkadaşlarım anlattıkları hepsi doğru. Olay Tokatköy imarı olmazsa köy bile olamayacak. <clears throat> Arkasından mülkiyetiniz olmazsa hiçbir şey olmayacaksınız. Yerinizin sahibi asla olmayacaksınız. Evet, hepiniz ve hepimiz aynen benim gibi. Sizler de geldiniz, buralara para verdiniz. Ben de Beykoz Soğuksu'ya para verdim. Orada yer aldım. Ama bir gün kalktım. bin dokuz yüz seksen sonrasıydı. Birileri bizim evlerin olduğu yerleri ölçüyorlar. Şaşırdım kaldım. Allah Allah ya. Ben buraya bin dokuz yüz altmış yılında geldik. O günkü parayla eyvallah. Çok ciddi para verdik. Ulan çok iyi bir yere geldik diye rahmetli almış orasını. Ama tam yirmi iki sene sonra bir baktık ki bizim ciddi para verdiğimiz yer bizim değil. Niye bizim değil? Meğer biz başkasının tapulu yerini almışız. Bir bize üzerine oturmuş, satmış bize. Biz hiç gidip de merak etmemişiz. Burada tapu var mı yok mu diye hiç merak etmemişiz. Bir kere daha para verdik oraya. Hem de iyi para verdim. Aldım yerimi, ancak yerimde şu andaki evimin olduğu yer orası. Oturabiliyorum. Demek ki dikkat edilmesi gereken bir şey var. O da hukukta yerin sizin olabilmesi için yerin tapulu olması gerekiyor doğrusu. Yoksa yeri alırsınız, üzerinde oturursunuz, doğrudur. Ama yer sizin değil. Peki ne yapıyoruz şimdi? Artık diyoruz ki, ey Tokatköylü kardeşim, artık senin yıllarca bu yer senin değildir denen hukuki hükümlere biz artık son vermek istiyoruz. Bundan sonra bu yer ananın ak sütü gibi sana helal olsun ve senin olsun. Ama gel bu çalışmaya sen de katıl. Gayret göster. Biraz emek ver. Biraz yorul, terle. Ama bil ki bu terlemen değecek. Bu terlemen boşa gitmeyecek. Bu terlemen bundan sonra senin burada kalmanın sebebi olacak. Şimdiye kadar terlediğin, esnediğin, yorulduğun, yokuş çıkarken, inerken hırpalandıkların bir noktada çok bir şey ifade etmiyordu. Ama bundan sonra atacağın her adım senin için kalıcı bir adım olacak. Artık kimse gelip senin yerinle ilgili burası senin değildir demeyecek. Dememesi lazım. Öyle bir şey yapalım ki iki türlü hareket edelim. Bir, mülkiyetini size kazandıralım. Sizin olsun. İki, bir de buraya güzel bir imar verelim. Burası sizin olsun. Ve bu imarla siz gerektiğinde cebinizden fazla para çıkmadan Dönüşüm yaparak kendiniz istediğiniz dönüşümü yapmak şartıyla belediye olarak biz sizin planlar önünüzü açalım. Siz de Tokatköy'ü adam gibi dönüştürün. Ne diyorlardı doksan iki bin dokuzda şuralarda gezdiğimiz zaman? Söyledikleri şey şuydu. Yücel Çelikbilek gelecek, öyle demişlerdi. Buradaki on bin binayı yıkacak diyorlardı. Sizi buradan kovacaklar. Gideceksiniz buradan. Ama biz de o zaman demiştik ki asla sizin binayı kimse yıkmayacak. Bir tanesine dokunmadık. Bir tuğlanızı indirmedik. Bir çatınızın kiremitine ters bakmadık biz. Biz sözümüzün eri olduk. Biz yiğit adamlarız, sözünde duran adamlarız, sözünde duran bir genel başkanın partisinin mensuplarıyız. Kim ne derseniz, biz söz verdiği zaman sözünde duran bir genel başkan olmam diyenlerden değiliz. Söz verdiği zaman sözünde duran bir genel başkanın partisinin mensupları olanlardanız. Öyle olmaya da devam edeceğiz. Onun için bizim ağzımdan ne çıkıyorsa arkasında canımız pahasına olursa da dururuz.